Mavi Ruhlu Kız'ın 97. bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu bölümde soru cevap yapacağım. Bunu yapma amacımı da söyleyeyim. Ben şimdi size 33 yaşındayım. Yakında 34 olacağım. 33-34 yıllık hayatımı anlatmaya çalıştım. En başından aklıma gelen her detayıyla beraber. Ama eminim ki burada eksik parçalar vardır sizin açınızdan. Benim atladığım yerler, unuttuğum yerler ya da sizin merak ettiğiniz yerler vardır. Ben bunları tamamlamak için aslında bu soru cevap bölümlerini yapmak istiyorum. Ve bence iyi de oluyor. Herhangi birinizin sorduğu soru belki başkasının merak ettiği bir soru da olabilir. Ve cevabım hepinize geçerli olduğu için böyle olması daha güzel diye düşünüyorum. Yoksa hepinize özelden de tek tek cevap veriyorum, yazıyorum. Ayrıca oradan benimle duygularınızı ve düşüncelerinizi paylaştığınız için de çok teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi anlatamam size. O zaman ilk sorumla başlıyorum. Kardeşlerinle son durum ve podcast'inde bahsettiğini bilen, rahatsız olmayan kardeşin var mı? Ben annemin ilk eşinden olan ablamla çok fazla görüşmüyorum açıkçası. Aramızda bilmediğim bir problem var ve gördüğümde saygıdan konuşurum. Ama onun haricinde çok konuşacak bir şeyimiz kaldığını düşünmüyorum. Bu düşündüklerimin, söylediklerimin tam tersi olsaydı benimle bir problemim varsa gelip konuşurdu diye düşünüyorum. Benim kendisiyle bir problemim yoktu ama problemi olan taraf karşısı olduğu için bir şey diyemiyorum. Öncelikle problemleri paylaşmak gerekiyor. Biriyle bir derdiniz varsa karşılıklı konuşmanızı tavsiye ediyorum. Kendisi biliyor benim podcast yaptığımı. Hatta annemle beraber birkaç bölümümü dinlediklerini biliyorum. Bunu daha önceden de başka bir bölümümde söylemiştim. Kızıma anlattığım şeylerin çok da doğru olmadığını söylemişler ablam ve annem. Babamın ilk eşinden olan kardeşlerim. Onlardan sadece en büyük ablamla biraz daha kontak halindeyim. Yani aslında konuşuyor muyuz onu da bilmiyorum ama neyse, çok önemli değil. O da yine daha önceden bahsettiğim bir konu podcast bölümlerimde. Kendisi öğrendiği zaman bölümlerimi dinledi ve bana YouTube'dan bir sürü yorum yaptı.
Aslında bana değil anneme karşı olan öfkesini, babama karşı olan öfkesini benden çıkarttı diye düşünüyorum. Ve tabii ki ben o yorumları sildim, kaldırdım. Diğer kardeşlerimle görüşmüyorum. Onların benim podcast'imden haberleri var mı yok mu tam emin değilim ama muhtemelen ablam söylemiştir diye düşünüyorum. Ama hiç kimse bana hiçbir dönüş yapmadı. Benim annemle babamdan olan en küçük erkek kardeşim. O biliyor. Onunla çok sık görüşüyorum. Hatta birbirimize gelip gidiyoruz da. Hiç problem yaşamadığım kardeşim diyebilirim onun için. Sadece kendisi biraz yoğun çalıştığı için ulaşmak zor. Ben sana döneceğim, ben seni arayacağım abla diyor ama unutuyor. Ama bu benim açımdan bir problem değil. Bütün kardeşlerim içinde onun yeri bende ayrı. Çünkü beraber büyüdüğüm çocuk. Onun hiçbir rahatsızlığı yok. Bölümlerimi dinliyor. Beni de sonuna kadar destekliyor. Diğer soruya geçiyorum. 20'li yaşlardaki kızlara tavsiyelerin. Bununla alakalı aslında birçok kişiden mesaj aldığımı söyleyebilirim. Bu konu üzerine belki bir bölüm olabilir. Ben 20 yaşında anne olmuş biri olarak sizlere tabii ki tavsiyeler vermek isterim. Ama burada söyleyeceğim ilk şey şu olabilir. Kendi ayaklarınızın üzerinde duracak şekilde geleceğinizi inşa edin. Evet, belki şu an aşıksınız, bilmiyorum. Ama bu hayatta hiç kimse sizden öncelikli olmamalı. Önce kendiniz için bir şeyler yapın. Önce kendinizi tanıyın, keşfedin. Ben bu hayatta neler istiyorum, neler bekliyorum, ben kimim? Bu soruların cevaplarını bulduktan sonra yolunuza bakın. Hayatı da doyasıya yaşayın diyorum. Ve bir sonraki soruya geçiyorum. Seni ilk dinlemeye başladığımda da travmatik geçen çocukluğunu, ergenliğini, genel olarak hayatını bu kadar şeffaf anlatabilmene çok şaşırmıştım. Tabii ki insanın kendisini böyle güzel ifade edebilmesi harika. Fakat podcast'ini dinleyen yakınların bundan rahatsız oluyor mu? Ya da podcast'te kendini kötü anlattığını düşündüğü için sana kırılan, mesafe koyan kişiler oldu mu? Kardeşlerimle alakalı zaten az önce anlattım. Ama onun haricinde bir ilişkim vardı. O kişi podcast'imi dinledi ve beni biraz manipüle etmeye çalıştı. Ben de ona gerekli cevabı verdim diye düşünüyorum. Diğer soru, podcast yapmaya nasıl karar verdin? Ben Deniz Dülgeroğlu'nu dinleyen biriydim ve o Hayatta Kalma 202 adlı podcast'te konuk oldu. Orada konuşurlarken şöyle bir cümle geçti. Keşke gerçek hayat hikayelerini anlatan insanların sayısı çoğalsa. Ben bu sözden yola çıkarak yaptım tamamen podcast'i. Ama podcast'imin karşınıza çıkma hikayesini tabii ki de anlatacağım sizlere. Diğer soru, Benim en dikkatimi çeken bölümler senin çocukluğun ile olan bölümler ve annenin ihmalkarlığı, genel olarak hayatında bu karışık aile ilişkileriyle nasıl yüzleştin ve nasıl affettin? Çocukken sığındığım tek limanım annem olduğu için annemi çok seviyordum. Onsuz hiçbir an düşünemiyordum. Hatta komşular şey diyordu, sen bizim kızımız olsana. Ben hayır, ben annemin kızıyım diyordum. O kadar bağlıydım anneme. Ama ergenlik dönemlerimde ya da büyürken diyeyim, anneme kızdım. Hatta çok kızdım. Zaten bir şeyleri anladıkça, bir şeylerin yokluğunu çektikçe onlarla yüzleşiyorsunuz. Benim yüzleşmem yaşayarak oldu. Ben çocukken bana kötülük yapan ya da bana zarar veren hiçbir insanı affetmedim. İçimde de belki annemle alakalı affetmediğim durumlar olabilir. Hala bazen ona karşı kendimi öfkeli de hissediyorum. Ama bunların hiçbiri geçmişi değiştiremiyor. Şu anki ilişkimi etkiler mi bilmiyorum. Ben artık belki de hani bir noktaya geldim yaş olarak, biraz büyüdüm ve hayata karşı biraz bakış açım değişti. Artık telafi edilecek bir şey olmadığını düşünüyorum. O yüzden belki de hayatımın sonuna kadar içimde bu duygularla kalacağım. Ya da bir gün tamamen unutacağım ve umursamayacağım. Başka güzel bir soru. Herkes hayatında büyük hatalar yapar ve sonradan fark eder. Keşke şu an o kafayla olsam der. Ama hiçbir işe yaramaz. Senin için hayatın boyunca yaptığın en büyük hata ve başına gelen en büyük şans nelerdi? Ben her zaman söylüyorum, şu anki cesaretim olsa evlenmezdim, üniversite okurdum. Yani bunu ertelemezdim, yıllar sonraya bırakmazdım. Kendimi eğer mesleğime verseydim şu an bambaşka bir noktada olacağımı biliyorum. Ve sanatla ilgilenmeye devam ederdim. Belki şu anda karşınızda müziğini sizinle paylaşan bir Deniz de olabilirdi. Hayatta başıma gelen en büyük şans tabii ki kızım. O da bana çok şey kattı bu hayatta. Onunla beraber de çok fazla şey öğrendim. Zaten anne olmak hissi bambaşka bir duygu. Hatta konu buraya gelmişken iki tane soru var. Onlara da cevap vermiş olayım. Kızın küçükken bir süre az görüşmek ilişkinize zarar verdi mi? İzmir'e taşınınca kızınla ilişkin nasıl ilerledi? Eski eşinle alakalı hayatında bir şey değişti mi? Kızımla zaten her an görüşebilmek için ben Bursa'ya taşındım. Bursa'da kaldım.
Aslında onu yalnız bırakmamak için, anne dediğinde her an yanında olabilmek için ben orada bir mücadele verdim. Evet, belki gün boyu yanında değildim ya da her akşam koynumda uyutamadım çocuğumu. Ama ben kendi açımdan bunun çabasını çok fazla verdiğimi düşünüyorum. Ve hiçbir zaman, bugün de dahil, kızımla ilişkimde hiçbir zorluk, hiçbir zarar, hiçbir problem olmadı. Eski eşimle alakalı hayatımda bir şey değişmedi. Yani herkes kendi yoluna bakıyor. Ben zaten onunla öyle çok sık görüşen biri değilim. Çok zorunda olmadıkça zaten konuşmuyorum. O şu anda evlendi, mutlu bir evliliği var. Kızım da onun yanında ve ben o evlendiği için, bir yuva kurduğu için, kızım da mutlu olduğu için çok mutluyum. Başka güzel bir soruya geçiyorum. Hayata çok erken başlamış birisin ve bence çok tecrübelisin. Sıradan değilsin ama merak ettin mi hiç? Eğer her şeye rağmen ilk evliliğin sürse şu an nasıl ve nerede olurdun? Yaşamadığımız şeyleri bilemeyiz. Tahmin etmek de çok zor. Ama muhtemelen ben bu yaşadığım her şeyi yaşamamış olsaydım kendimi nasıl bulurdum? Aslında bunu merak ediyorum. O gün ayrılmasaydım, bugün ayrılacak mıydım ondan mesela? Ya da evlilikle alakalı fikirlerim bugünkü şeklini alacak mıydı? Hayata karşı bakış açım bugünkü şeklini alacak mıydı? Ben aslında bunları daha çok merak ediyorum. Ve şu an olduğum yerden mutluyum, memnunum. O yüzden sorudaki o kısmı çok da merak etmiyorum açıkçası. Diğer soruya geçiyorum. Merhaba, anlattığın her bölümde acaba eski eşiniz ve ailesi hiç dahil olup karışmaya çalışmak gibi bir durum oldu mu? Kızınız nasıl etkilendi diye düşünüyorum. Bu karışmak diye bahsettiğimiz benim hayatıma karışmaksa hiçbir zaman hiç kimse benim hayatıma dahil olup karışmadı. Herkes sınırlarını korudu. Tabii ki ilk başta insanlar kabullenmedi bir süre, barışacağımı düşündü. Benim bunu bir inat için yaptığımı düşündüler ama günün sonunda herkes her şeyi kabullendi. Bir problem yaşamadım. Bence bu konuda da şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ayrılıklarda genelde sıkıntılı oluyor. Belki de hepimizin ortak çabası kızımın etkilenmemesiydi. Onun için elimizden gelen her şeyi yaptık. Zaten en büyük destekçisi de dedesi ve babaannesiydi. O yüzden kızımın hayatında onların yeri bambaşka. Ve inanın benim için de bambaşka yerleri. Üniversitede hangi bölümü okuduğumu sormuşsunuz. İnşaat Teknolojisi bölümünü okudum.
Lisede de mimari yapı teknik ressamlığı okumuştum. Bu bölümün 2 yıllığı aslında. Yine güzel bir soru. Her sorunuz çok güzel bu arada, benim için çok değerli. Bu evlat edinen abiyle olan diyaloğunda çok ağlaman aklıma önceki bölümlerden bir konuyu getirdi. Böyle ağlamanın sebebi küçükken seni ve kardeşini sosyal hizmetlere götürecekken sonra vazgeçmeleri ve belki edinileceğin iyi ilgili bir aile olasılığını kaybetmiş olma ihtimali olabilir mi? Bir de kızın podcast'ini biliyor mu? İzmir'deyken onunla nasıl görüştün? Sence o da psikoloğa gitse annesiyle ilişkileri hakkında neler anlatırdı? Öncelikle bence o evlat edinen abiye bu kadar çok ağlamam şundan kaynaklı olabilir. Empati. Ben çok fazla hikayeyi içinde yaşayan bir insanım. Ben orada kendimi direkt o evlat edinilen kız çocuğunun yerine koydum. Ve o kız çocuğunun belki de benim yaşıma gelince o babaya karşı neler hissedeceğini hissettim ve ona o şekilde teşekkür ettim. Şu an konuşurken bile tüylerim diken diken oluyor. Ben çok empati yapan biriyim ve aşırı derecede duygusal bir insanım. Eğer bu yaşadığım hayatta bir şey farklı olsaydı ben muhtemelen bugünkü Deniz olmazdım. O yüzden bir şeyin değişmesini istemezdim açıkçası. Kızım podcast'imi tabii ki de biliyor. Bu sıralar pek dinlemiyor ama önceden bayağı bir dinledi. Şimdi kendisi lise sınavlarına hazırlanıyor. Seneye liseli olacak benim kızım. Kızımı psikoloğa daha yeni götürmeye başladık. Ama biliyorsunuz ki psikologda görüşülen şeyler iki kişi arasında kalıyor. Çok önemli bir şey olmadığı sürece anne babaya bilgi vermiyorlar. Ama ben iyi şeyler anlattığına eminim. Çünkü bizim ilişkimiz mesafelerle ölçülecek bir ilişki değil. Bambaşka bir ilişki. Tabii ki her ilişki kendi içinde kendine özel. Bursa'da yaşadığım zamanki kadar sık görüşemiyoruz kızımla. Evet, artık uzaktayım çünkü. Ama burada da her okul tatili olduğunda ya da benim oraya gittiğim zamanlarda muhakkak kendimize bir fırsat yaratıp görüşüyoruz. Onun haricinde de zaten her gün telefonda konuşuyoruz. Ben de iç mimarım ve ikinci üniversite olarak 28 yaşımda okumaya başladım. İlk üniversitemi okurken bu kadar önemsemiyordum. Ama ikincisinde hem sabahlara kadar proje yapıp hem de geçinmeye çalışmaya rağmen bitirdim. Dediğin gibi insan bir şeylerin kıymetini gerçekten ileriki yaşlarda anlıyor. Ama zamanında yaşanmayan şeyler sanki insanı o dönemde takılı bırakıyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bence haklı olabilirsin. Çünkü ben bu kadar takılmasaydım 31 yaşımda üniversite kazanıp gidip okul okumazdım. Bence benim açımdan en azından radikal bir karardı.
Ama üniversite konusuna çok takıldım. Yapmam gerekiyordu ve yaptım. Çok mutluyum. Çoğunuzun ortak sorusu, bölümler neden kısa? Bölümler neden kısa? Öncelikle ben anlatacağım hikayeleri bölüyorum. Hepsini bir arada anlatsam kafanız karman çorman olur. Dolayısıyla hikayelerim ne kadar uzunluktaysa o kadar anlatıyorum. Ama haftada 2 ya da 3 bölüm kesin geliyor. Aslında topladığınızda 15 dakika olsa 45 dakika yapıyor. Siz bir kere de 45 dakikalık bir şey dinlemiş oluyorsunuz. En büyük hatam ne diye sorulmuş. En büyük hatam evli biriyle beraber olmaktı sanırım. Ama insan hata yapmadan da öğrenemiyor. Yapacak bir şey yok. Bunu da yaşamam gerekiyormuş. Ben bu hayatta her şeyin bir sebebi olduğuna ya da bir ders çıkarmamız gerektiğine inanıyorum. Benim de buradan çıkaracağım dersler vardı ve çıkarttım. Kendinde neyi değiştirmek isterdin sorusu var. Belki bununla alakalı da bir bölüm yapabilirim. Ama kendimde en çok neyi değiştirmek isterdim? Bu kadar saf kalpli olmasaydım keşke. Beni tanıyan insanlar daha fazla söylüyor bunu. Ve ben de aslında kendimin farkındayım. Ama neden bilmiyorum. Benim de duygusal bir yönüm var. Ve bu duygusallık bazen karar alırken beni yanlış kararlar almaya itiyor. Kendimde bunu değiştirmek isterdim. Aslında psikoloğa da gittiğim zaman bunun üzerinde çok durdum. Bir ara bir sonuç aldım gibi oldu ama şu an emin değilim. Yine de gelişme var ama bende. En büyük hayalin nedir diye soru geldi. En büyük hayalim çok fazla ülkeyi gezebilmek. Ama en çok görmek istediğim yer İtalya. Orayı doyasıya gezmek isterdim. Çok fazla hayalim var ama sanırım bu ulaşılması en zor olanı. Çünkü biliyorsunuz artık vize almak çok zorlaştı. Bakalım hayat, belki bir gün giderim gerçekten. Orada doyasıya gezerim. Bir diğer soru, Harry Potter'daki kilit aynasına bakınca ne görürdün? Hayalimi görürdüm ama hayalimin içinde kızımın da olmasını isterdim. Onunla kendimi görebilirdim orada. Kızım şöyle üniversiteyi bitirse, benimle beraber dünya turuna çıksa, bence çok güzel bir hikaye olurdu bizim için ve çok güzel bir anı olurdu. Bir diğer soru, ailen hiç karşı çıkmadı mı hayatındaki hiçbir kararına? Annem birkaç bir şeye karşı çıktı, evet. Mesela evlenmeme karşı çıkmıştı. Boşandıktan sonra oturduğum evden başka bir yere taşınacaktım. O zaman karşı çıkmıştı. Gel benim yanımda kal demişti.
Ama onun haricinde bir şeye de karışmadı. Zaten ben hayatıma karışılmasını hiç sevmem, hiç hoşlanmam. Biri hayatım hakkında yorum yaptığı zaman da sınırları korurum. Yeri geliyor anneme bile hayatım hakkında yorum yaptırmıyorum. Çünkü bu benim hayatım, benim kararlarım. Bunun sonucu bana yorum yapacak olan kişiyi etkilemiyorsa bence onu pek de ilgilendirmez diye düşünüyorum. Tabii ki arkadaşlarımdan, dostlarımdan tavsiye alırım. Yeri geldiği zaman ben sorarım. O ayrı bir şey tabii ki. Ama dediğim gibi bunlar harici başka bir şey yok. Diğer bir soru şu. Şimdi insanlar kötü bir şey yaşar, değişir veya iyi bir şey yaşayınca da değişir. Beyin kendini değiştirir ve geride bir şey bırakmak zorunda kalırsın oradaki acıdan uzaklaşmak için. Bırakırken üzüldüğün bir parçan var mı? Varsa hangi anındı ve o parçanı özlüyor musun? Galiba benim o parçam kızımdır. Ondan 2 yaşındayken ayrıldım ben. Babasına vermek zorunda kaldım velayetini. Aslında babasıyla alakalı verdiğim ayrılık kararı kızımı da dahil etti bunun içine. Ne kadar zor olduğunu az çok anlatmaya çalıştım ama inanın bu anlattıklarımdan daha zor. Hiç kimsenin bunu yaşamasını istemem. O yüzden bu sorunun cevabı benim için kızım. Bu bölümde elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Umarım yeterli cevapları verebilmişimdir sizlere. O zaman bir sonraki bölümde Mavi Ruhlu Kız Podcast'i nasıl oluştu ondan bahsedeceğim. Yeni bölümlerimi kaçırmamak için beni Spotify, YouTube, Apple Podcast ve Amazon Müzik'ten takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz ve yeni sorularınız olursa Mavi Ruhlu Kız Podcast adlı Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.